Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ay çekirdekli galeta tarifimi paylaşacağım. İçeriğinde kesinlikle yağ ve yumurta yoktur. Çok da lezzetli bir galeta tarifidir. Gevrek gevrek, tam çayla tüketilecek bir üründür. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi galetanın yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim. Evet, şöyle 500 gram ay çekirdeği içi var. Bunu internetten aldım. Antik Kuru Yemiş diye bir firmadan. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Çok da ucuz, 500 gramı sadece 5 TL. Gerçekten çok uygun. Hatta ben bu şekilde 2 paket aldım ucuz olduğu için. Evet, bir su bardağından biraz az süt, 2 su bardağı silme un, 1 çay bardağından bir parmak eksik kepek unu. Kepek ununuz yoksa normal un ilave edebilirsiniz. 10 gram yaş maya, silme 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker. Malzemelerin gram ölçülerini de açıklamalar bölümünde belirteceğim. Evet, bütün malzemeyi derin bir kabın içine alıyorum. Tuzu, şekeri, mayayı eritmenize hiç gerek yoktur. Direkt olarak malzemenin tamamını derin bir kaba aldıktan sonra yoğurma işlemine başlayabilirsiniz. Evet, bir spatula ile güzelce karıştırdıktan sonra yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Evet, hamur iyice topladıktan sonra hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Daha kolay ve daha iyi yoğurabilmek için. Elimle güzelce hamuru yoğuruyorum. Eğer yapışkan bir dokusu varsa üzerine az miktarda un ilave edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hamurum hazır. Hamuru hiç dinlendirmenize gerek yok. Her tarafı aynı kalınlıkta olacak şekilde fitilledikten sonra 9 eşit parçaya bölüyorum. Evet, gördüğünüz gibi 9 eşit parçaya böldüm. Hamurları böldükten sonra bu şekilde hamurları uzatıp fitil yapıyorum. Daha sonra hamurları bu şekilde 10 dakika dinlendireceğim.
Hamurları 10 dakika dinlendirdikten sonra yine hamurları uzun bir şekilde uzatıyorum. Tam bir fırın tepsisi büyüklüğünde hamurları güzelce açıyorum. Hamurlarınızı açarken tezgahınıza yapışıyorsa eğer tezgahınıza un serpeleyebilirsiniz. Evet, hamurların hepsini açtıktan sonra bir baklava tepsisinin içerisine bir su bardağı süt aldım. Ve açmış olduğum hamurların hepsini baklava tepsisinin içine ekledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde sallayarak hamurların hepsinin sütle ıslanmasını sağlıyorum. Ve hemen ardından ay çekirdeği içini açıp tezgaha döküyorum. Ay çekirdeğini tezgahta düzledikten sonra hamurları tepsinin içinden alıp çekirdeğin üzerine koyacağım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi geriye kalan ay çekirdeğini de hamurların üzerine ekliyorum. Ve daha sonra hamurların hepsini kenara alıp güzelce hamurları teker teker ay çekirdeğine buluyorum. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde tamamen ay çekirdeğine bulanana kadar hamuru çekirdeğin üzerinde gezdiriyorum. Tamamen kepek unundan yapılmış yaprak galeta tarifimi izlemek isterseniz de üstte çıkan karta tıklayabilirsiniz. Evet, aynı işlemi, aynı tarifi kabak çekirdeğiyle de uygulayabilirsiniz. Kabak çekirdeğiyle de gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde galetalarımın hepsini güzelce ay çekirdeğine buluyorum. Ve geriye kalan çekirdeği de toplayıp kabına ekliyorum. Neredeyse yarısı duruyor gördüğünüz gibi. Daha sonra hazır olan galetalarımı direkt olarak pişirme tepsisine alabilirim. Altına pişirme kağıdı koymanıza gerek yoktur. Evet, galetaları tepsiye aldıktan sonra bu şekilde 10 dakika dinlendiriyorum. Ve baklava tepsisindeki sütü bir bardağa boşaltıyorum arkadaşlar. Evet, sütün temas ettiği tepsi temiz, elim temiz. Hamur zaten temiz. Ben bu sütü dökmem tabii ki. Sütü siz de içebilirsiniz. Kesinlikle ziyan olmasına gerek yok. Zaten tadında da hiçbir değişiklik yok sütün. Sütü de gerçekten çok severim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ay çekirdekli galetalarımı 10 dakika boyunca bu şekilde dinlendirdim. Daha sonra 80 derece fırında 10 dakika galetalarımı mayaya getiriyorum.
Galetalar 10 dakika mayaya geldikten sonra fırından çıkarıp istediğiniz büyüklükte galetalarınızı kesebilirsiniz. Bir spatula ya da bir bıçak yardımı ile kolaylıkla hemen keseceksinizdir. Evet, ben bu büyüklükte kestim galetaları. Hemen ardından fırının derecesini 170 dereceye çekip alt üst ayarda olmak üzere galetaları 15 dakika pişiriyorum. Pişirme süresi bittikten sonra fırınınızı kapatıp kapağını açmadan 15 dakika kadar daha galetaları fırında dinlendirmeniz gerekmektedir. Ve gördüğünüz gibi galetalarım şu anda hazır. Çok da lezzetli gerçekten. Evet, galetaları bu şekilde kolaylıkla birbirinden ayırabilirsiniz. Evet, ben normalde videoları yüklerken videolarıma müzik de ekliyorum. Takip edenler bilirler. Yalnız video düzenleme aşamasında ezan vaktine denk geldiği için videoda ezan sesi de duyulmaktadır. Ezan sesi duyulduğu için kesinlikle zaten videoya müzik eklemiyorum. Tabi bundan rahatsız olanlar da oluyor ezan sesinden, yorumlarda görüyorum. Lütfen arkadaşlar bu şekilde yorum yapmazsanız da sevinirim. Yani Müslüman bir ülkede yaşıyoruz sonuçta. Başka da bir şey demiyorum maalesef. Evet, galetalarım gördüğünüz gibi hazır. Lezzeti de gerçekten harika. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Denediğiniz ürünlerin fotoğraflarını Instagram sayfanızda beni etiketleyerek paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.